Attılar beni. Hasret ateşiyle yanıp kavruldum. Aşk diye yürekte tuttular beni. Kuruyan yapraklar gibi savruldum. Sevda meclisine kattılar beni. Gördüğüm serapmış, Mecnundur sandım. Züleyha misali Yusuf'a yandım. Çöllerde her daim ismini andım. Bir, bir meçhul ellere attılar beni. Aslı oldum, beklediğim Kerem'dir. Senden bir başkası bana haramdır. Kokusu, kokusu burnumda buram buramdır. Miski amberimden ettiler beni. Bülbül idim, güle ettim ahızar. Benim bu sözlerim yâre intizar. Sevdam uğruna dağ delsen ne yazar? Bu elde, bu elde bırakıp gittiler beni.
Darüniyim, kor düştü de özüme. Dönüp bakmaz oldu o yar yüzüme. Köledir, köledir yazdırdın kefen bezime. Bu kara toprağa sattılar beni. Bu kara toprağa sattılar beni. Sattılar, sattılar. Şiir Fatma Şahin Şimşek. Yorum Selami Tıraşlar.
Gönlümü bağladım saçın teline, doladı yar beni kendi eline, doladı yar beni kendi eline. Başım dik yıkılmazdım tek kelimeyle, düşmüşüm hey dostlar bakın halime, düşmüşüm hey dostlar bakın halime. Yaktılar, yıktılar, vurdular beni, kuytu bir köşeye attılar beni. Üç beş kuruşa sattılar beni. Yaktılar, yıktılar, vurdular beni. Kuytu bir köşeye attılar beni. Üç beş kuruşa sattılar beni.